Gelir hocam bu. Akrabamızdan zarar görüyoruz, kayınvalideden, annemiz bize şöyle davranıyor, biz ilişkilerimizi kesebilir miyiz diye. Ben de şimdi o minvalde birkaç soru sordu. Bu durumda olan kardeşlerimize ne tavsiye edersiniz? Ben onu da almak istiyorum.
Aynı soruyu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi gelip sordu. Dedi ki inne li qaraba. Benim yakın akrabalarım var. Uhsinu ileyhim. Onlara iyilik yapıyorum. Feyusiune ileyye. Onlar bana kötülük yapıyorlar. Ve asiluhum. Ben onlara sılada bulunuyorum. Feyakta'uneni. Onlarsa benimle ilişkilerini kesiyorlar. Ve ahlumu ileyhim. Ben onlara içtenlikle davranıyor. Feyechalune aleyye. Onlar beni görmezden geliyorlar. Ne yapayım diye sordu. Allah'ın Resulü dedi ki in kunta kema kulta. Eğer senin dediğin gibiysen fekeennema tusiffuhumul mella. Sen sanki onlardan efendim o e, sıcak e, kum tanelerini e, savmaya çalışır gibisin. Yani ilişkiyi tutmaya çalışıyorsun, onları e, ilişkide kalmaya çalışıyorsun, kurtarmaya çalışıyorsun. Bu kadar iyilikle onlara uza, uzanmaya çalışıyorsun ama onlar bunun kadrini, karşılığını bilmiyorlar. Fakat devamında dedi ki وَمَا زَالَ مَعَكَ وَمَا زِلْتَ عَلَى ذَٰلِكَ Böyle olduğun sürece فَلَكَ مِنَ اللّٰهِ ظَهِيرٌ. Allah'tan sana bir destekçi olacaktır. Yani Allah seni destekleyecektir. Cenab-ı Hak senin bu yaptığından memnun. Bu kadar. Yani hem iyilik yapıyorum, bana kötülük yapıyorlar. Hem onlara şöyle diyorum, bana tam tersini yapıyorlar demesine rağmen Resulullah artık ona şey demedi yani uzatma artık, bu bunlar adam olmazlar veya e, tamam bu kadarını yaptıysan bundan sonrası için akrabalık bağı böyle bir bağ değil. Dünya hayatında akrabalık bağını Cenab-ı Hak koydu ve kaldırılabilir bir bağ değil. Bu hayatta olduğu sürece kaldırılabilir değil. Yoksa bu da sonradan kurulmuş bir bağdır ve her bağ gibi çözülebilir. Cenab-ı Hak فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ sura üflendiği vakit فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. O gün aralarında bir nesep bağı yoktur. وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Birbirlerini sormazlar da benim anam nerede, benim kocam nerede, benim oğlum nerede diye e, sormazlar. Dolayısıyla biz şu an var olan bu ilişkide Cenab-ı Hakk'ın koyduğu bu bağın hakkını vermek zorundayız. O bizim kardeşimizse aramak zorundayız. O biz yani bunları söylerken bile, örnekler verirken bile e, içimiz cız ediyor. Çünkü bunun bir parçasıyız. Hakikaten toplumumuzda en çok işlenmesi, en çok vurgulanması gereken konulardan biri bu.
Bunu oturtabilirsek o zaman tekrardan dini hayatımız yeşermeye başlayacak. O zaman tekrardan toplumda sevgi yaygınlaşmaya başlayacak. Şimdi bizim dindarlığımız bile akrabaları gözetmeyen bir dindarlık olunca o dindarlığımızdan da insanları nefret ettiriyoruz. Olsun. Onlar kötü de lük de yapsalar biz onlar bizim Allah aramızda akrabalık tayin etmiş. E, tabirimi caiz görün belki. İnadına, yani benim hadisten anladığım o, inadına onlara iyilik yapmaya devam edelim. Çünkü bu